Bugün sizlerle birlikte evde kaldığımız bu süreçte vaktinizi verimli geçirmek için yapabileceğiniz en büyük adım olan sabaha verimli başlamak hakkında konuşacağız. Ben sizler için kanıta dayalı 7 tane tavsiye hazırladım ve bunları sizlerle paylaşacağım. Benim vaktim yok ya da internetim yok, bütün videoyu izleyemem diyorsanız şuraya hepsinin zamanlarını yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz, ilginizi çekeni izlersiniz, ilginizi çekmeyeni izlemezsiniz. Vaktinizi çalmak istemiyorum. Vakit bu hayatta birine verebileceğiniz en değerli şey ve asla geri alamıyorsunuz. İlk tavsiye erken kalkmak. Bunu artık böyle herkes söyler. Erken kalkan, erken işte neydi? <laughs> Erken kalkan yol alır, başarılı insanlar erken kalkar falan ama bence bunun sebebini bilirsek bizler için çok daha iyi olur. Hayal etmenizi istiyorum böyle hiç öğlen 2'de 3'te kalktığınız zaman böyle güne böyle motivasyonla başladığınızı hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum. Hatırlayan birini de bilmiyorum. Erken kalktığım zaman ben güne 1-0 önde başladığımı düşünüyorum. Diğer insanlar daha uyuyorken sizin bir iş yapmanız falan sizin momentumunuzu gitgide arttırır. Bir yarışa 1-0 geriden başlarsanız hiçbir şekilde bir daha motive olamazsınız. Yani tabii Arap atı değilseniz onlar sonradan açılıyorlar. Erken kalkınca o sessizlik, o kuşların sesleri, sabahın soğukluğu, vücudumuzun zaten sirkadiyen ritmine göre yani vücut saatimize göre vücudumuzun en soğuk olduğu saat de zaten bu saatler, sabah 5-6 arası. Ve siz bu saatte kalktığınız zaman vücudunuzun o enerjisini hissedebiliyorsunuz. Dışarı çıktığınızda o soğuğu, o havayı içinize çekiyorsunuz. Bence bu harika bir his. İkinci madde diş fırçalamak. Bunun sebebi tükürük bezlerimiz sabahları en düşük seviyede çalıştığı için ağzımızda büyük bir koku ve bakteri yuvasıyla uyanıyoruz. Eğer siz bunun üzerine bir de su içerseniz onların hepsini bağırsaklarınıza indirmiş oluyorsunuz. Bu istemediğimiz bir şey. O yüzden sabahları dişinizi fırçalarsanız ve üzerine su içerseniz çok daha faydasını göreceğinize inanıyorum. Üçüncü maddemiz su içmek. Bu çoğumuzun bildiği ama çoğumuzun uygulamaktan nefret ettiği bir madde. Sabah kalktığınızda bir bardak su içerseniz emin olun vücudunuz size 10 sene sonra çok teşekkür edecek. Vücudunuz sabah kalktığı zaman dehidre bir şekilde, yani susuz bir şekilde uyanıyor. Suyun büyük kısmını çekmiş oluyor. Sabahları bu yüzden zaten tuvalete gidiyoruz. Eğer siz su içmezseniz beyne giden de su miktarı azalacağı için beynimizin %75'i su. Ve siz su içmezseniz motive hissedemeyeceksiniz. Bir türlü enerjinizi toplayamayacaksınız. Bence kahveden, elmadan önce yapmanız gereken şey bir bardak su içmek olmalı. Dördüncü madde yine hepimizin bildiği, duyduğu ama yapmaktan nefret ettiği bir madde. Soğuk duş almak. Soğuk duşun faydası şu şekilde vücuda. Siz vücudunuza soğuğu uyguladığınız zaman vücudunuz hayatta kalma fonksiyonu devreye soktuğu için bir anda enerjiniz yenileniyor ve bütün uykunuz ortadan kaçıyor. Biliyorum suyun içerisindeyken gerçekten işkence gibi oluyor. Ama buna alıştığınız zaman ve duştan çıktığınız zaman bence dünyanın en iyi insanı gibi hissediyorsunuz. Ilık sudan çok azıcık daha soğuk bir suyla başlarsanız ben sizin için faydası olacağına inanıyorum. Beşinci madde doğrudan kıyafetleri giymek. Şu an hepimiz evdeyken Biliyorum pijamalarla gezmek çok daha rahat ama bunun psikolojik açısından baktığımız zaman eğer yattığınız kıyafetlerle çalışmaya devam ederseniz vücut yattığını, çalıştığını hissedemeyecek. Yani evden çalışıyor olsanız bile, ki şu an herkes evden çalışıyor, en azından bir kot pantolon ya da bir tişört giyerseniz inanın psikolojik olarak çok daha çalışmaya hazır hissedeceksiniz. Bunu mutlaka deneyin. Altıncı madde, duşumuzu aldık, kıyafetlerimizi giydik. Şimdi sırada ne var? Tabii ki kahve. Kahve eğer dikkatli olmazsanız sabahları size çok fazla zarar verebilir. Eğer sabah kalktığınız zaman su içmeden doğrudan kahve içiyorsanız bunu tekrar düşünün derim. Çünkü kahvenin vücuda yaptığı iki tane zararlı etki var. Bir, kahve diüretik, yani idrar söktürücü olduğu için doğrudan kahve içtiğiniz zaman vücudunuzda zaten su yokken siz olmayan suyu tuvalete göndermiş oluyorsunuz. Bu hoş bir şey değil. İkinci madde ise midemizdeki hidroklorik asit. Hidroklorik asit, siz oraya fazladan asit indirdiğiniz zaman bir süre sonra etkisizleşmeye başlıyor. Bu da çok geri dönüştürülebilir bir şey değil. İleriki zamanlarda size sorunlar yaratabilir. Sabahları kahvenizi içmeden önce mutlaka bir bardak su içmiş olun. Yazarını hatırlamıyorum, şuraya bırakırım. Zen Sanatı ve Kahve kitabının yazarı şu şekilde bahsetmişti kitapta. Kahve büyüleyicidir, meditasyon rahatlatıcıdır ve ikisi bir araya geldiğinde çok güzel bir sabah rutini ortaya çıkar. Ben kahvemi içerken yanında beni güne motive bir şekilde başlatacak müzikler dinlemeyi tercih ediyorum. Ama bunlar rastgele müzikler değil. Cambridge Üniversitesi'nde Dr. Greenberg bir araştırma yapıyor müzik ve güne başladığımızdaki psikolojimiz üzerine. Ve 3 tane nokta belirliyor. Yumuşak tondan başlayıp sert tona geçmeli. Tonu bizim sabahki kalp ritmimize uygun olmalı. Müzikler bize enerji verecek ritimler içermeli. Ve bunları sağlayan 20 tane müzik seçiyor. Ben sizler için bu müziklere Spotify'da bir liste haline getirdim. Spotify'iniz yoksa da videoyu durdurup hepsine bakabilirsiniz isimlerine. Son maddemiz sabahları doğrudan yapacağınız değil, dün akşamdan hazırlamış olduğunuz bir şey. Siz akşamları plan yaparsanız sabahları inanın çok daha motive ve ne yapacağını bilir bir şekilde kalkacaksınız. Böylece o yatağın sıcaklığına aldanıp gününüzü verimsiz geçirmeyeceksiniz. Yatmadan önce bir plan hazırlamak insanın sonraki gün için çok güzel bir rehber oluyor. Ve o gün içerisinde ne yapacağını hiç düşünmene gerek kalmıyor. Bu yüzden onu kesinlikle tavsiye ediyorum. Video bu kadardı. Umarım faydası olmuştur ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
And after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep.